Kaybımız oldu.
Takım buraya gel, takım buraya gel. Amına amına.
Amına kodumun piçi seni.
Takım benim ilk elim ona göre.
Ne oluyor ilk elin olunca?
İzleyip göreceğiz.
Kötü oynayacaksın öyle mi?
Yo ya yo ara sıra bir ters tepme yapıyorum. Daha iyi oynuyorum. Lan üstünde kla adam üstünde kla.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Oy oy.
Sakin.
Sakin olsana Kenzo.
Dün başlamadık oğlum bu oyuna.
Aynen öyle, 2-3 gün önce başladık yani. Her şey o dehşet soruyla başlamıştı.
Vandal skinin var mı?
Bende var. Neredesin, gel.
Var. Ne ibnelik yaptın şimdi?
<laughs> Yanıyorlar. Adam trollüyor beyler, şunu raporlasanız AFK.
Raporlamazsan ananı sikerim, tamam mı? Orospu çocuğu silah aldı vermedi. Attı aşağı amına.
O silah benimdi, ben kendi irademle aşağı attım onu, tamam mı? İbneye bak.
Yarram bendeki para nereye gitti? Ananın amına mı girdi?
Lan elinde silah var, para harcamışsın işte. Beyler iftira attı.
Orospu çocuğu.
<laughs>
Ölen adamdan aldım piç herif.
Tejo yalan mı söylüyorsun anlamadım ki.
Raporlamazsan ananı bacını babam siker bak.
Kaçırılmayacak artık o.
Harbi diyorum yani.
Anamı karıştırma göt.
Lan lan.
Kanka hevesim kaçtı hevesim. Al işte bak orospu çocuğu böyle yani.
Senin ananı acı.
Al oyna. Al oyna gel gel.
Amına koydum.
Al bunu bunu al bunu al gel oyna.
Yok yok oynamam. Sikerim ben de
Oğlum bir şey diyeceğim, siz ruh
Lan
oynamıyorum.
hastası.
oynamayacaksın kanka oynamayacaksın.
<laughs> Lan ben ne yaptım, siz ruh hastası mısınız? Alıyorsunuz aşağı atıyorsunuz silahları, sikerim şimdi size.
Al oyna amına koyayım. Orospu çocuğu piç al oyna zaten ben oynamıyorum ben.
A var, A var, yardım edin. Yardım edin.
Sana yardım edeyim siksinler. Git öyle orospu çocuğu seni öyle.
Lan ben ne yaptım ya?
Omuzumda ağlayan bir sen çok.
Baba ne güzel başladık. Ne oldu birdenbire ya?
Salak bunlar kanka, trollüyorlar baksana.
Anasını siktim. Biz mi trollüyor sen mi trollüyorsun? Bacını sikeyim senin.
Lan amına koydum adamlar kalkansızken iki adam vurdun götün kalkmış.
Yo 3 adam vurdum.
Tejo hadi oyna da kanka alalım ya. Jet sen de adam akıllı dur ya.
Kanka hevesim kaçtı hevesim. Hevesim kaçtı amına koyayım.
Ya çocuk gibi baksana, hevesinde yarram oyuncağını mı aldın
Ya
Tejo sonuna
benim?
sikerim
kadar.
Kanki
orospu çocuğu.
<laughs>
Stres atmak için oyuna giriyorum amına koyayım.
birbirinizi susturun isterseniz.
Bir de burada stresimizi sen sikiyorsun. Çakala bak ya. Sizin için her şey basit amına koyayım.
Helal.
Helal.
Eline sağlık.
İyi oynamıyorsun ama harbi idare edersin.
Kanka bak evdekilerle tartıştım. Geldim buraya stres atmaya. Kafamı daha fazla sikme.
Amına koyayım bu neymiş?
Reyna atsana takas. Bak, bir tur böyle güven kazanacaksın. Gel takas Reyna. İyi oynayacaksın mı?
Attın değil mi silahını?
Piç ya.
<laughs> Evet.
Al oyna al. Gel oyna.
Yok yok al bunu ben oyna. Al al. Tejo al bunu oynamayacağım ben.
Jet derdin ne senin kanka? Rahatlık fazla mı götüne batıyor acaba?
Orospu çocuğu, orospu çocuğu.
Tejo takası bak mı silahları? Tejo var mı Ghost'ta bir şey? Ya bu Tejo beni baka sokuyor.
Direkt düşerim ya.
Oğlum bir sus ya. Ne kadar gıcık bir sesin var.
Buga sokuyor beni ya.
Lan mal mısın amına koyayım? Bir siktir git düş peşimden ya.
<laughs> Bundan sonra böyle oynayacağız seninle dostum.
Lan bir çık şuradan. Reyna şu adamı bir şey... Amına kodumun ap. Ya senin ben beynini sikeyim ya.
Şey duydun mu Reyna?
Doğduğun günü sikeyim senin ben amına koyayım.
<laughs> Reyna şu adama bir şey söyle diyor.
Jet senin ben dünyaya getiren babayı sikeyim yok bak.
Abi bunlar ya.
Salak amına koyayım ya. Beyin denen bir şey yok.
Geliyor kaçın anasını kim geliyor.
Kılavuz sikti amına koyayım. Ya bir çık amına koyacağım, bir çık ya. Rezil herif bir çık ya.
Klo arkanda adam Klo.
Öldüm oğlum ben ya.
Öldürdüler.
Aptal amına. Beynini sikeyim.
Şuna bakalım.
Senin ben kitabını sikeyim. Geri zekalı salak. Bu adamı öldüremiyorlar, beni öldürüyorlar amına koyayım.
Bunu...
Abi mükemmel ya.
Attım smoke'ları.
<laughs> Nasıl yeseydi ben bunu koyayım ya.
Jet bana bir kalkan ver ya.
Kafa tasını siktim. Bir çık önümden, bir çık. Kafa tasını sikeyim senin ben. Bir çık önümden. Çık çık.
<laughs> Bunu sıkıştırdım buraya Zeki yine.
Dur dur izliyorum.
Sağ ol Klaus belki.
Ya bir tane orospu çocuğu yok mu gelsin şunu siksin amına koyayım ya.
Ne yaptın oğlum sen bu? Kanka nasıl yaptın onu amına koyayım?
Ya bacısını siktiğim eğimimi kaydırdı ya.
İkimiz birden sarstı şimdi.
Aptal orospu çocuğu çıksana.
<laughs> Hadi şimdi siktir git öl.
Ya nasıl bir salak bir oyuna girdim amına koyayım.
Bak diyordu amına koyayım vandala karşı.
Kanka adam...
Eğer benden ayrılırsan sevdum.
Ciddiyim, bu ciddi bir şey zaten.
Eğer benden ayrılırsan sevdum.
Yüce olduğu belli yani. Üstte bir yüce nublu var amına koydum çocuğun.
Yemin olsun çiçek <laughs> açmayacağım.
Ya oğlum sen bela mısın? Bir çıksana amına koyayım ya, geri zekalı salak.
<laughs> Sen bela mısın ya?
Bir çık artık amına, şu çocuk oyunundan vazgeç ya. Oyun içinde oyun oynuyorum bu adamla. Çıksana kanka, çıksana. Rica ediyorum bir çık bak, sinirleniyorum bak. Bir çık amına koyayım ya.
Eğer benden ayrılırsan sevdum.
Biraz büyü amına koyayım, biraz büyü ya.
Oğlum bunu nasıl
Eğer
O da
Ne yapıyorsun
sıkıştırabildin lan?
ağır.
adam adamı ben amına koyayım.
Söyle söyle devam et.
benden ayrılırsan sevdum.
Yemin olsun çiçek açmayacağım. Karşıya çifte çamlar oy, sakızı yere damlar oy oy.
Tövbe delirdi ama.
Karşıya çifte çamlar oy, sakızı yere damlar oy.
Ya orospu çocuğu bir çık artık ya.
Sevip alamayanın oy yüreğini buz bağlar, yüreğini buz bağlar.
İntihar etti ama.
Oy oy. Eğer benden ayrılırsan sevdum, yemin olsun çiçek açmayacağım.
Orospu çocuğu, orospu çocuğu, orospu çocuğu. Harbi yanında olsan seni pis sikerdim ha, biliyor musun? Yemin ederim karnına 50 tane yani delik açardım.
Yüksek ihtimalle bir bok yemezdi ya.
O ana soktun beni amına kodum.
Yok, şiddete karşıyız, şiddet. Eğer benden ayrılırsan <laughs> sevdum. Eğer benden ayrılırsan sevdum.
Lan 127 bir tane mermi atır adam anasını siktirin.
Yemin olsun çiçek açmayacağım.
Ya bak.
Orospu çocuğu piç, bir bırak oyun oynayalım amına koyayım ya.
Eğer benden ayrılırsan sevdum. <laughs> Sıkıştırdım yine.
Abi çık, Allah rızası için çık. Bak burada olmaz. Burada olmaz, çık.
Burada olmaz mı?
Abi çık Allah aşkına çık ya. Ya çık, senin ben aklını sikeyim, çık ya. Ya nasıl bir orospu çocuğu bu ya.
Burada olmaz.
Amına kodum orası.
Burada olmaz diyor ya. Yarıldım amına koyayım.
Hadi gir aya amına kodumu çocuğu. Saydı açtım, hadi gir artık.
Ayda açtın mı? Bir bok yapmadın ama ben gittim açtım sadece.
<laughs>
Orospu çocuğu girsene, neyi bekliyorsun? Bacını sikeyim senin ben.
Ay gözüktük, kaçın.
Ya sikeyim senin oynayacağın oyunu amına koyayım ya.
<laughs>
Orospu çocuğu ya. Böyle bir orospu çocuğu yok ya. Seni doğuran anayı
Eğer benden ayrılırsan sevda, yemin olsun çiçek açmayacağım.
Orospu çocuğu önümden çıksana. Orospu çocuğu.
Yusuf maç.